Ticari teamüller ve yasal düzenlemeler gereğince bir mal veya hizmet satışa sunulduğunda o mal veya hizmetin özellikleri alıcılara, yani tüketicilere açıkça belirtilmelidir. Son dönemlerde özellikle sosyal medya hesapları üzerinden sihirli kutu veya benzeri cazip isimlerle satışa sunulan ürünler tamamen tüketicilerimiz açısından bir risk oluşturmaktadır. Çünkü satışa sunulan kutunun içerisinde ne olduğu bilinmemektedir. Sihirli gibi adlar takılarak o kutular cazip hale getirilmektedir. Aslında satışa sunulan mal veya hizmetin belirsiz olması, bir takıma çekiliş gibi tüketicilere sunulması aslında satıştan ziyade bir çekilişin var olduğunu göstermektedir. Bu tür sosyal medya hesapları üzerinden sihirli kutu gibi adlarla yapılan satışlar tamamen bir dolandırıcılık girişimi, tamamen tüketicileri aldatmaya yönelik bir satış olabilir. Özellikle sosyal medya hesapları üzerinden yapılan bu tür satışlarda o bahsedilen sihirli kutuların içerisinden neyin çıkacağını bilemezsiniz. Size vaat edilen o cazip ürünler yerine belki de boş bir kutuyla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesapları üzerinden yapılan alışverişler tüketicilerimiz açısından her zaman büyük bir risk oluşturmaktadır. Çünkü uzaktan satışlarda 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun hükümleri gereğince cayma hakkı, değişim, iade gibi yasal haklarımızı kullanabilmek için mutlaka karşımızda yasal bir satıcı ve elimizde fatura, fiş gibi yasal bir belgenin bulunması gerekmektedir. Sihirli kutu veya benzeri adlarla satış yapılan sitelere lütfen itibar etmeyelim. Sosyal medya hesapları üzerinden bu şekilde yapılan satışlarda neyle karşılaşacağımızı, hangi ürünle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. Bomboş bir kutuyla veya vaat edilen ürünle karşılaşmayabiliriz. Ayrıca bu tür bir bakıma çekiliş şeklinde yapılan bu tür satışların Milli Piyango İdaresi'nden izin alınarak gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bu kapsamda tüketicilerimizi uyarıyoruz.
Hani bir meşhur söz vardır. Bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. Hiç kimse size değerinin altında bir ürünü düşük bedelle veya bedelsiz satmaz. Bu kapsamda eğer ihtiyacınız olan bir ürün var ise bunu piyasadan araştırarak, fiyat mukayesesi, ürün mukayesesi yaparak, hatta gidip görerek satın alabilirsiniz. Sihirli kutudan sihirli hediyeler, sihirli ürünler kazanacağım derken paranızdan mahrum kalabilirsiniz.